İki tane plan var. Bir kuzey çevre yolu 8 katlı. Ada da olsa 10 dönümü aşsa da 8 katlı olacak. Diğer yerlerin tamamı da 10 katlı.
Ha, anlamadım. Nasıl? Nasıl?
Yani kuzey çevre yolunun üstü 8 kat.
Evet.
Diğer bu 12 Şubat'ın diğer yerlerinin hepsi 10 kat.
O nasıl oluyor?
Orası sonradan yapıldıydı. 8 kat verdiler. Buralara 10 kat verildiydi daha önce. Yani bu planlamada da yanlış var. En sağlam
Ya şimdi buralara 5 kat ver, oraya 15 kat ver yani.
yer 8 kat. Aşağı Ebrarlar sitesinin yeri 10 kat.
Öyle bir şey olur mu ya?
Yanlışlık burada. Bunu aslında belediyelerimiz değil. Bakanlık diyecek ki buraya bir şey koyacak. Ya Kahramanmaraş en sağlam yeri 10 kat.
Bitti.
Osmaniye 6 kat, Hatay 5 kat. Yoğunluğunu da verecek, işi bitirecek. Şimdi sen belediyeye bırakıyorsun. Belediye başkanı geliyor, bir dostu var, orada 100 dönüm yeri var, imara açıyor. Farklı bir muamele görüyor. Hepimiz izledik. Ankara'da Togo kuleleri yoğunluğu 13.
Böyle bir dünya yok ya.
Böyle bir şey olmaz.